Galatasaray Liverpool maçını FC 26'da simüle ediyoruz.
Oyuncumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
Maça Liverpool başladı. Başarılar Galatasaray. Liverpool etkili geldi.
Liverpool rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor.
Sol kanattan bir şut. Top ağlarımızda. Liverpool 1-0 öne geçti. Biz geliyoruz şimdi.
Pas güzel.
Sol kanattan geldik. Orta geldi.
İçeride bu ortayı bekliyor.
Uzaklaştırıldı top.
Muhammed Salah topla birlikte içeri sokuluyor.
Şimdi Liverpool tekrar geliyor. Çok tehlikeli. Davinson Sanchez'e çarpan top.
Uğurcan Çakır en Frimpong için etkili bir pas olabilir.
Uğurcan Çakır. Liverpool tekrar geldi. Ara pası.
Ve önemli bir
Abdülkerim kesti ara pasını. İlk yarı sona erdi. İlk yarı 1-0 mağlup durumdayız. Leroy Sané girdi araya ikinci yarıda.
rakibi tehlike. Muhammed Salah topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir.
Uzaklaştırıldı top Liverpool savunmasından. Şimdi Liverpool etkili geldi. Bir şut. Top ağlarımıza gidiyor. Liverpool farkı 2'ye çıkardı.
Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Barış Alper çok sert bir müdahale.
Rakibine gidebilir.
Bu arada Barış Alper'e çok sert bir faul yapıldı ve sonrasında Gravenberch sarı kart gördü.
Ve 2 gol farkla önde giriyorlar.
Osimhen'in kafası Mamardashvili çıkardı ve Galatasaray Liverpool'a karşı 2-0 mağlup oluyor.
Alamıyor. Mağlubiyetle başlamayı
Bu arada gerçek maçın skor tahminini yorumlara yazmayı unutmayın.